PellaToy TV.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mili. Bu da arkadaşım Şale. Şale bugün bana rakamları öğrenmek istediğinden bahsetti. Ben de ona eğlenerek öğretebileceğimi söyledim. Aa, çok teşekkür ederim Mili. Rakamları öğrenmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Merak etme. Hemen öğreneceksin Şale. Hadi gidelim. Tamam, hadi gidelim. La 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 la. La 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 la. Aa! Burası mı böyle Mili? Evet Şale, senin için hazırladım. Eğlenerek öğreteceğimi söylemiştim. Aa, çok teşekkür ederim Mili. Hadi başlayalım. Sen bu tarafa geç bakalım. Ben de hemen malzemeleri alıp geliyorum. Aa, tamam tamam. Ne yapıyorsun Mili? Oh, Şale, oyun hamurlarıyla öğreneceğiz. Aa, gerçekten mi? Yaşasın! Oyun hamurlarına bayılırım. Evet Şale, şimdi renkleri eşleştireceğiz. Oyun hamurunu mavi topların önüne koyacağım. İşte oldu. Şimdi diğer renkleri getirmeye gidiyorum. Tamam Mili. İşte şimdi de kırmızı oyun hamurunu getirdim. Aa, dikkat et Mili, tavanını ağrıtacaksın. Merak etme Şale. Ben yemeklerimi çok güzel yiyorum. Çok güçlüyüm. Bunları taşıyabilirim. Şimdi sıra diğer renklerde. Aa, peki tamam, bekliyorum. İşte son olarak turuncu da geldi.
Koyalım. Evet. Hazır mısın Şale? Hazırım Mili. Hadi başlayalım. <laughs> Şale. Su toplarının içine rakamları gizledim. Bir rakamı kırmızı su topunun içinde. Ne? Aa! Kırmızı su toplarına bayılırım. Ben bulabilir miyim Mili? Tabii ki sen bulabilirsin. Hadi bakalım, kırmızı su toplarını karıştır. Tamam. <laughs> Ben bulacağım, ben bulacağım, ben bulacağım. Tıt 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 tıt. Karıştır, karıştır, karıştır. Aa, aa. Galiba buldum burada. Ahaha, yaşasın. Geliyorum Mili. İşte ilk rakamı getirdim Mili. Şimdi ne yapacağız? Şimdi oyun hamurundan bir parça alacağız şöyle. İşte böyle. Hoppa. <laughs> Buna hafifçe bastırıp bunun yardımıyla düzleştireceğiz hamurumuzu. Sonra üzerine bir rakamını koyup üzerinde zıplayalım mı? <laughs> Bu bir rakamının daha güzel çıkmasını sağlayacak Şale. Evet, işte etrafını temizliyoruz. 1. Hey Mili, bir rakamını öğrendim. Sıradaki rakam için hangi su toplarına gitmeliyim? Dostum, yeşil olana denemelisin bence. Aa, tamam, hemen gidiyorum. <laughs> La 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 la. Karıştır karıştır karıştır. Bulacağım bulacağım bulacağım. Aa, aa, ön tekerime çarptı. İşte buldum. <laughs> Yaşasın. İşte Mili. Bu rakamı da getirdim. Bunun adı 2. Şimdi aynı işlemi bu rakam için de yapacağız. Tamam. Ben yeşil hamur getireceğim. Tamam Şale, hadi getir bakalım. İşte geliyorum Mili. Bekle beni. <laughs> Hop. Getirdim. Ben koyacağım. <laughs> <laughs> Hoppa, işte oldu. Harikasın Şale. İşte Şale, bu yaptığın 2 rakamı. 2. Birden sonra gelir. 2. Diğer rakamı da ben getireceğim Şale. Beni bekle burada. Tamam, bekliyorum. Hop. Bakalım nerede? Nereye saklamıştım ben bunu? Ah, işte buldum. <laughs> İşte Şale, bu da 3 rakamı. Hadi hamurdan yine yapalım. Tamam, yapalım Mili. İşte oldu. İşte bu rakam da 3 rakamı Şale. 2'den sonra gelir. Aa, hepsini öğrendim Mili. Çok teşekkür ederim. Rica ederim Şale. Hadi bunu da diğerlerinin yanına koyalım. La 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 la. Mili bir sonraki rakamın kırmızı topların içinde olduğunu söyledi. <laughs> Şimdi onu bulacağım. Tararam. Ah, işte buradasın. Buldum seni. <laughs> İşte bu rakam da 4 rakamı Şale. 3'ten sonra gelir. Aha, öğrendim. 4. 4 rakamı bu. Evet, çok akıllısın Şale. Teşekkür ederim Mili. <laughs> Sen de çok güzel öğretiyorsun. Rakam bulma sırası bende. Hangisine koymuştum bunu? Ah, galiba yeşildeydi. <laughs> Karıştır, karıştır, karıştır. Aha, işte buldum. 5. <laughs> İşte 5 rakamı Şale. 5. 4'ten sonra gelir. Aha, bunu da öğrendim Mili. 5. Hop, yine ben geldim, ben geldim. Mili turuncu topların içinde olduğunu söyledi. Sıradaki rakam acaba ne? Çok merak ediyorum. <laughs> Şimdi bulacağım. Bulacağım, bulacağım. Aa, <laughs> işte buldum. <laughs> Hey Mili, getirdim sıradaki rakamı <laughs> İşte Şale, bu da 6 rakamı. 5'ten sonra gelir. Aa, 6. Tamam. 6. Evet, 6. Evet, şimdi sıra 7'de. Onu bulacağım. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Aa, işte buradasın 7. <laughs> Buldum seni. 7. İşte Şale. Bu da 7 rakamı. 6'dan sonra gelir. 7. Aa, bunu da öğrendim Mili. 7. Şimdi de diğer rakamı bulmaya geldim. <laughs> Aha, işte buldum, buldum. Buradasın. <laughs> Buldum seni. İşte getiriyorum Mili. İşte bu rakamı da getirdim Mili. Hoppa. <laughs> İşte bu da 8 rakamı Şale. 7'den sonra gelir. 8. Aa, öğrendim. 8. Tarararın. Acaba nerede? Yeni rakamımız nerede? Aa, aha, işte buldum seni. <laughs> Buldum. Geliyorum Şale. İşte bu da 9 rakamı Şale. 8'den sonra gelen rakam 9. Ve son rakamımızı bulmaya geldim. Kırmızının içine koymuştum. Karıştır, karıştır, karıştır. Bulacağım seni. Aa, işte buldum. Buldum Şale. Geliyorum. <laughs> İşte son rakamı da buldum Şale. Geliyorum. <laughs> Getirdim. İşte Şale. Bu da son rakamımız 0. Öğreneceğimiz son rakam 0. Ne? 0 mı? Evet, 0 Şale. Aa, öğrendim. 0. Harikasın Şale.
Evet Şale, tüm rakamları öğrendik. Şimdi tekrar edelim ve pekiştirelim. Tamam Mili, hadi tekrar edelim. Çocuklar, hadi gelin hep birlikte tekrar edelim. Bakalım öğrenmiş miyim? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Mili, çok teşekkür ederim. Bütün rakamları öğrettin bana. Rica ederim dostum. Sen de çok zekisin. Demek ki yemekleri de çok güzel yiyorsun. Hemencek öğrendin. Aa evet, yemeklerimi çok güzel yerim. Annemin yaptığı bütün yemekleri yerim. O yüzden sen de çok güçlüsün, ben de çok zekiyim. Evet dostum, harikaydın. Mili, eğlenerek öğrettiğin için çok teşekkür ederim. Rica ederim Şale. Unutma, toplamda 10 tane rakam var. Ve hepsini öğrendin. <laughs> Evet, yaşasın. <laughs> Hey arkadaşlar. Siz de öğrendiklerinizi pekiştirebilmek için bol bol tekrar edin. Yeni videolarımızı ilk siz görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aa evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın çocuklar. Hoşça kalın çocuklar. <laughs>